Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Masa başında olan, mola vermiş olan veya erkenden kalkmış olan ya da birazdan masaya geçecek olan tüm arkadaşların bu yolculuğunun güzel bir şekilde, hayırlı bir şekilde, istedikleri bir şekilde geçmesini diliyorum. Ancak dilemekle olmuyor biliyorsunuz. Aramızdan bazıları hala pikniğe gider gibi bir hazırlık içerisinde. Eylül ayına girdiğinin sanıyorum farkında ve ciddiyetinde değil. Bu şöyle bir şey. Elmalı şeker vardır. Elmalı şekerini yersiniz. Elmanın kendisi kalır. Acıdır. Şeker biter, elma kalır. Bu da böyle bir şey. Şimdi Eylül ve Ekim ayları şekerdir. Elmanın kendisi de Kasım ayıdır. Kasım ayının ne kadar çok sert vurduğunu yaşayanlar bilir, hatırlayanlar bilir, mezunlar bilir, 12'ler bilmez. Şimdi bizler yıllarca söylüyoruz, Kasım'a dikkat edin, Kasım'a dikkat edin. İnsan kazanırsa Kasım'dan sonraki ayları ciddiye alarak kazanır. Eylül-Ekim ayında ektiğini Kasım'da biçer. Herkes Eylül-Ekim ayını lay lay lom geçirirken, Kasım'dan sonra hiç de planları tutmazken bu işin Eylül ve Ekim ayında yapılmasını anladıklarında iş işten geçmiş olabilir. Kasım'dan sonrasını toplamak zorlaşır. Neden? Her zaman söylüyoruz. Kasım ayı kış başlangıcıdır. Kasım ayı yazılı başlangıcıdır. Kasım ayı netlerin düştüğü aydır. Konuların fazlalaştığı aydır. Konuların ağırlaştığı aydır. Kasım ayı çok şey demektir. Ancak dediğim gibi hala bazıları pikniğe gider gibi bir hazırlık içerisinde. Tabii buraya kadar geliyor bazı şeyler söylemek istiyorum ama genele hitap ettiğim için, bireyselde söylüyorum da genele hitap ettiğim için çok ağır konuşamıyorum. Çünkü bazen gerçekten ağır konuşmaktan anlıyor insan. Bazen öyle olması lazım. Ağır konuşunca dank ediyor. Böyle ponçik ponçik, mıy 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 mıy, hadi canımlı gülümlü cicimli bir başarı hiçbir zaman gelmemiştir. Bazıları kendine hala kıyamıyor. Bazıları hala kendine acıyor. Yani sabah erkenden kaldırmaya kıyamıyor kendini. Prenses ama ne şartlarda çalışanları gözümüzle görüyoruz. Bugün evinde kliması olan insanlar daha çok güzel çalışması gerekecekken klimasız bir şekilde sıcağın içinde odasında çalışan insanlar var. Hepimiz için geçerli bu. Şimdi insan kazanırsa Eylül, Ekim ayında kazanır arkadaşım. Tamam. Eylül, Ekim ayı inanılmaz önemlidir. Bana şu Eylül, Ekim ayını verin. Ondan sonrası sizin olsun. Yani 2 ay istiyorum. 9 ayımız var ama 2 ay istiyorum. 2 ay. Eylül, Ekim'de yapabileceğiniz tüm ağır çalışmayı yapın. Tüm ağırlığın altına girin. Soru sayısından asla kısamazsınız.
Konu çalışmanıza rağmen soru sayısına da ulaşmanız lazım. 250'nin altına asla düşemezsiniz. Düşemezsiniz. Şu an yaptığınız nete göre, istediğiniz hedefe göre bu değişir. Çalışma alışkanlığınıza göre değişir. İsteklerinize, disiplininize göre değişir. Keşke değişmese. Herkes en iyi bölümler için gayret etse ama maalesef bizi bırakmayan bir geçmişimiz var. Geçmişe binaen biz bugünleri inşa ediyoruz. Dolayısıyla ortalama 250'nin altına bu aylarda Eylül-Ekim ayında düşmemesi lazım. Konu çalışmanıza rağmen umurumda değil. Yemeyin, içmeyin, gece gündüz neyse bu tempoya 2 ay katlanmak zorundasınız. Kasım'dan sonra ne demek istediğimi anlarsınız. Kasım'dan sonrası sizin olsun. İstediğinizi yiyin için ama şu 2 ay yemeyin, içmeyin tabiri caizse bunu böyle söylüyorum. Kim nereye çekerse çeksin umurumda değil. Çünkü Eylül-Ekim ayı o kadar önemli. O kadar önemli. 2 ay. 2 ay. Ama bazıları pikniğe gidiyor gibi. Böyle piknik havasında, piknik tadında, böyle piknik lay lay lomunda. Eylül-Ekim ayını boş boş lay lay lom geçirenler Kasım'da zaten yapamayacaklarını anladıklarında zaten binlerce insan vazgeçmenin eşiğinde oluyor. Kimisi dönüyor, kimisi de vazgeçmiş oluyor. İlk kırılmayı Kasım ayında yaşıyor. Yıllarca Kasım ayı böyledir. Bugünlerde Ağustos, Eylül aylarında çalıştıkları konuları ponçik ponçik çalışıp böyle az soru çözerek çabuk çabuk geçtikleri için Kasım ayında bu konuların hepsine baştan dönecekler. Başa dönmek yıpratır. Başa dönmek bitirir, stres sebebidir. Altından kalkamayabilirsiniz. Başa dönmeleriniz bela olur. Üzülürsünüz, geri dönüşü alamayabilirsiniz. Sebebi bugünlerdeki konuları çabuk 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 geçip yeteri kadar soru çözmeyip yani 5 adımda gidilecek yeri bir adımda gidenler var. Ne yapıyorsun ya? Bir adımda gitmeye çalışırsan boğulursun. Düşersin, çıkamayabilirsin o çukurun içinden. 5 adımda gidilecekse 5 adımda gidilecektir. Ama şunu unutmayın, iddialı ve idealist arkadaşlarıma söylüyorum. Bakın ilk 10 binleri kazananlar için demiyorum. İlk binleri isteyenlere de demiyorum. İddialı ve idealist kafaya koymuş, herkesten önde olmanın çabasını hesabını yapan arkadaşlara bir taktik vereceğim. O da şu: biz Eylül'e girdik ya, onlar için Eylül'e girmedik. Aslında bu ay bizim için bir Kasım ayıdır. Herkes Eylül'ün lay lay lolunu yaşarken herkesle ben aynı ayı yaşamamam lazım. Herkesten önde olmak istiyorsam, birçok kişiden önde olmak istiyorsam aynı şartlarda başlamamış olmam lazım. Onlar Eylül'de başlarken ben Kasım'a girmiş gibi yapmam lazım. Kasım'da yapılacakları bugün yapmam lazım. Kasım geldiğinde o zaman da Ocak'ta neler yapılacaksa Kasım'da onları yapmam lazım. Mart geldiğinde benim için Haziran'dır. Mart'ta bu işi bitirmem lazım. Mart'ta netlerimi sabitlemem lazım. Mart benim için Haziran'dır. Herkes Mart'ta yaşarken ben Haziran'mış gibi yapmam lazım. Bugün herkes Eylül'e girerken ben Kasım'a giriyormuş gibi yapmam lazım. Onun ciddiyetiyle hareket geçirmem lazım bugünlerimi. Kasım'da ne yapacaksam onları bugün yapıp Kasım geldiğinde Ocak'ta yapılacakları yapacağım. Herkes bugün Eylül'ü bu şekilde geçirirken ben Kasım'mış gibi yapacağım. Kafa olarak önde olmak böyledir. Herkesten önde olmak istiyorsan Eylül'le birlikte değil de Kasım'mış gibi yapacaksın. Kasım geldiğinde millet Kasım'da yapılacakları yaparken ben çoktan Ocak'ta yapılacakları yapıyor olacağım. İşte her şey buradan başlayacak. Eğer böyle buna inandırırsanız kendinizi, rollenirseniz, belki saçma gelebilir, umurumda değil, belki de gelmez. Ama saçmaladığımı düşünmüyorum. Eğer bu şekilde inandırırsanız kendinizi, ondan sonra bu işin tüm ciddiyetiyle Eylül ayını geçirir, Kasım'dan sonra ektiklerinizi biçeceksiniz. Ama bakın kendinizi çok acıyanlar var, kıyamayanlar var, ponçik olanlar var. Böyle ders çalışılmaz. Tamam mı arkadaşım? Şimdi Eylül ve Ekim ayının ne kadar önemli olduğunu kendinize inandıracaksınız. Ne kadar önemli olduğunu. Ondan sonra Eylül-Ekim ayında bana 2 ayınızı verin. 7 ayı sizin olsun. Kasım'dan sonra zaten bu işin Eylül ve Ekim ayı ile birlikte olduğunu anlayacaksınız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.